Görme engelliler için iPhone. Dijital dünyayı keşfedin. Görme engellinin Apple Dünyası. İçeriklerimizden anında haberdar olmak için sosyal medya hesaplarımızdan bizi takip edip beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın.
Görme Engelli'nin Apple Dünyası'nın değerli takipçileri, kanalımıza ve yepyeni bir anlatımımıza hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, size Bip uygulamasını anlatmaya devam ediyorum. Bugün arama, keşfet ve durum sekmelerini sizlere, sizlerle inceleyeceğiz. Ayarlar bölümünü bir önceki videoda incelemiştik. Bugün de bu sekmeleri inceleyeceğiz. Haydi geçelim anlatıma. Şimdi değerli arkadaşlar, arama sekmesinden başlayalım.
Aramalar. Tab. üç eğik çizgi beş. Ara. Tuş takımı. Aç. Ara. Düzenle. Düğme.
En üstte düzenle var. Değerli arkadaşlar, birden fazla mesela aramanız e, buraya geldi. Hepsini silmek istiyorsunuz. Bu düğme yardımıyla tıkladık mı buraya?
Düzenle. Temizle. Düğme.
Burası temizle oluyor. Buradan tüm aramaları silebiliyoruz.
Aramalar. Acil durum. Düğme. Tamam. Düğme.
Tamam diyorum ben.
Tamam. Tuş takımı. Düğme. Acil durum. Düğme.
Acil durum. Buna da bakalım.
Acil durum. Geri. Düğme. Acil durum. Tuş takımı. Düğme. Düğme.
Bu değerli arkadaşlar düğme ile yüz on ikiyi arayabiliyoruz.
Düğme. yüz on iki. Yardım. Acil. Bluetooth ile internetiniz yokken etrafınızdakilerden yardım isteyebilirsin. Acil durum kişileri eklediğinde onlara bip mesajı ve S M S ile bildirim gönderilecektir. Acil durum kişisi ekle.
Buradan acil durum kişisi ekleyebiliyorsunuz. Buraya tıkladığımızda bir rehber açılıyor önümüze. Yani rehberimiz açılıyor ve kimlere acil durum kişisi olarak eklemek istiyorsak bunu ekleyebiliyoruz.
Kapat. Düğme. Acil durum kişi ekle. Soluk. Düğme.
İlgili kişiyi
Arama alanı.
buradan arama yöntemiyle arattırabildiğimiz gibi, yani yazıp ya da devamındaki listeden seçebiliyoruz. Seçtiğimiz kişiyi de seçili hale getirdikten sonra
Ekle. Soluk. Düğme.
bu ekle butonu aktif hale geliyor ve buradan kişiyi ekleyebiliyoruz değerli arkadaşlar.
Acil durum kişi kapat. Düğme.
Acil durum kişileri eklediğinde, onlara bip mes. Acil durum butonu, acil durum butonunu ana ekrandan kaldırmak istiyorsan, ayarlar büyüktür acil durum ayarları bölümünden ayarını değiştirebilirsin. Acil durum kişilerine durumunu konumun ile birlikte gönderebilmemiz için konum ayarının ayarlar büyüktür gizlilik büyüktür konum büyüktür bip bölümünden açık olduğundan emin olmalısın.
Bir de böyle bir seçenek var değerli arkadaşlar.
Acil durum kişi, Bluetooth ile inter, acil. Yardım iste. yüz on iki. Düğme, düğme. Tuş takımı, düğme.
Tuş takımına bakalım.
Tuş takımı metni, düğme.
Burada rakamlar var değerli arkadaşlar. Kişinin numarasını ezbere biliyorsak buradan ilgili kişinin numarasını tuşlayabiliyoruz.
bir, düğme.
Mesela yazalım.
iki, üç, dört, beş, düğme. beş, dört, üç, düğme, üç, dört, düğme. dört, dört, üç, iki, bir, düğme, bir, iki, üç, düğme, üç. Diyez işareti, düğme. yedi, düğme, altı.
Yazdım.
Düğme.
Evet.
Delete, düğme, kapat, bir, düğme.
D L T'ye geleceğim.
Delete, düğme, kapat.
Bu D L T yardımıyla yazdığımız numarayı buradan tek tek silebiliyoruz değerli arkadaşlar.
Del yedi silindi. Delete, dokuz silindi.
Bakın bu şekilde.
Delete, üç silindi.
Bu şekilde ben yine birisinin numarasını yazacağım.
sekiz, dört, düğme, beş, düğme, beş, dört, üç, düğme, üç, dört, beş, altı.
Yazdım.
Babam.
Rehberimdeki kişi karşıma çıktı. Buraya tıklıyorum. Telefon dediği yere tıklıyorum.
Babam. Bip davet et, düğme.
Bakın burada bip davet et diyor. Çünkü bu kullanıcı bip kullanıcısı değil. Ben buradan bip'e davet edebiliyorum.
Bip davet et. Bip'e davet et. Vazgeç, düğme.
Vazgeç diyorum.
Tuş takımı metni. beş, tu, tuş takımı metni. beş, üç, altı, dokuz. Gizle, düğme.
Bu gizle ile bu menüden çıkış yapabiliyoruz.
Acil durum kişileri eklediğinde, onlara bip mesajı ve S M S, Bluetooth ile internet, geri, düğme.
Tuş takımı böyle değerli arkadaşlar.
Geri. Düzenle, düğme. Aramalar, başlık, acil durum, düğme, tuş takımı, aç, ara, düzenle, düğme, ar, aç, tuş takımı, yeni arama, düğme.
Yeni aramaya gelelim.
Yeni arama. Yeni arama, başlık.
Şimdi değerli arkadaşlar burada kişilerimiz önümüze geliyor. Fakat ekran okuyucumuz burada bize kişileri okumuyor.
İşte bu şekilde ama şöyle bir şey yapılabilir.
Yeni arama. Baş. Kapat. Düğme. Arama alanı.
Bu arama alanını açıp
Arama alanı.
aramak istediğiniz kişinin adını buraya yazdığınız zaman o zaman bu kişi e, karşınıza geliyor değerli arkadaşlar.
Büyük J. Büyük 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 J. Büyük İ. İzmir. Büyük İ. Büyük İ. L. T. G. T. Ş. K. Ş. Jandarma. K. L. Lüleburgaz. A. Adana. I. Ş. K. L. Lüleburgaz.
Ben mesela hızlıca yazdım.
Biplik. Yeni grup araması. Kapat. Düğme.
Bakın şimdi.
Yeni grup araması.
Burada da yeni grup araması var. Bunu da e, grup araması olarak oluşturmaya yarıyor. on dört kişiye kadar destekliyor değerli arkadaşlar. Fakat bunun içine de girdiğimizde kişilere okumama gibi okumama gibi bir durumu var. Bunu da belirtmek istedim.
Bipli kişiler. bir.
Arama sonucundan buldu.
Başlık.
Bu okumadığı yere tıkladığımız zaman değerli arkadaşlar
İclal Kızılkaya.
profiline ulaştık kişinin.
Bipi ara. Düğme.
Bu bipi ara yöntemiyle bip içinden arama yapılıyor. Bu şekilde yaparsanız ücretsiz.
Bipi ara. Ücretsiz bip araması.
Bakın söylüyor zaten.
Görüntülü ara. Düğme. Görüntülü ara. Vazgeç. Düğme. Vazgeç. Düğme.
Eğer burada arattıracağınız kişinin bipi yoksa o zaman acil durum aramasına giriyor iş ve bip dışı ara seçeneği çıkıyor. O zaman da bunu hücresel veriyle yapmanız gerekiyor ve bu da ücretli değerli arkadaşlar. Bunu da belirtmek istedim.
Vazgeç. Düğme.
Ben burada vazgeç diyorum.
Yeni arama. Başlık. Kapat. Düğme.
Kapat diyorum.
Düzenle. Düğme.
Şimdi değerli arkadaşlar burada bizim bir cevapsız aramamız var.
Düzenle. Düğme. Arama detayı. Düğme. Düğme. üç, otuz sekiz.
İşte saat kaçta arandığını söylüyor. Kişinin bir e, sola doğru çekersem bu kez kişinin adını söyleyecek.
İclal Kızılkaya üç, otuz sekiz. Düğme. Arama detayı. Düğme.
Arama detayından ise arama ile ilgili detaylara ulaşıyorsunuz.
İclal Kızılkaya. Telefon. Mesaj gönder. Düğme.
Buradan işte mesaj gönderme seçeneği.
Görüntülü ara. Düğme. Ara. Düğme.
Buradan da arama seçeneklerine ulaşabiliyorsunuz.
Geri. Düğme. Geri. Seçilen. Tümü. Düğme. bir
Bu ise değerli arkadaşlar tüm aramaları bir arada gelen, giden, cevapsız bütün aramaları bir arada görmeye yarıyor.
Cevapsız. Düğme. iki çizgi iki.
Ya da ben sadece cevapsız aramaları görmek istiyorum derseniz de bunu da seçebiliyorsunuz.
Seçilen. Cevapsız. iki çizgi iki.
İşte böyle.
Tümü. Düğme. bir seçilen. Tümü. bir çizgi iki.
Arama kısmı böyle değerli arkadaşlar.
Keşfet. Tak. Daha fazla. Tak. Keşfet. Tak. dört yüz yirmi beş.
Keşfete bakalım.
Arama. Arama alanı.
Burada servisler var. Servisler tıpkı Telegram'daki, WhatsApp'taki kanallar özelliğinin karşılığı aslında. Kanallar bunlar arkadaşlar. Buradaki adı servisler oluyor. Bu arama alanını tıklarsak bir klavye açılıyor ve buraya biliyorsak ilgili kanalın ismini arattırarak o kanalı daha hızlı bir şekilde bulabiliyoruz.
Arama alanı. Düzenleniyor. Karakter modu. Ekleme noktası başta.
İşte bu şekilde.
Keşfet. Geri düğmesi.
Ben geri diyorum.
Keş. Keşfet. Başlık. Arama.
Evet.
Popüler. Düğme.
Burada bize popüler kanalları sıralıyor değerli arkadaşlar.
Takip et. Düğme.
Takip et diyor. Şu anda tabii burada kanal ismi söylemeden takip et diyor.
Takip et. Takip et. Takip et. Takip et. Takip et. Takip ettiklerim. Takip ettiklerim. Takip ettiklerim. Fizi.
Takip ettiklerim diyor. Buraya bir girelim.
Takip ettiklerim. Fizi. Takip ettiklerim. Fizi. Fizi ile müziğe dair her şeyi.
Evet, buradan takip ettiğiniz kanalları görebiliyorsunuz.
Takiptesin. Düğme.
Bu düğmeye tıklarsak da takipten çıkıyoruz değerli arkadaşlar. Eğer takip ettiğiniz bir kanal yoksa takip ettiklerim kısmı gözükmüyor. Bunu da belirtmek isterim.
Takiptesin.
Ve takipten çıktık.
Keşfet. Geri düğmesi. Keşfet. Keşfet. Düğme. Fizi. Fizi ile müziğe dair her şeyi.
Burada artık kanallar karşımıza çıkıyor.
Düğme.
Bu düğme ilgili kanalın profil bölümüne gitmemize yarıyor. Yani profildeki açıklamasını okumamıza yarıyor.
Sürüyor. Template image retina J P G. Takip et. Fizi.
Fizi ile müziğe dair her şeyi.
Evet, işte bu şekilde. Şu an ben bunu takipten çıkardığım için bu yüzden burada takip etme butonu da çıktı. Eğer takip ediyorsanız burada bu buton çıkmayacak.
Sadece müzik dinlemek yetmez. Müziğe dair her şeyi öğrenmek ve çok özel fizi sürprizleri kaçırmak istemiyorum diyorsan takipte kal.
İşte böyle bir açıklaması var. Devamında da yine açıklamalar geliyor.
Fizi, fizi, ta, template image ve fizi, başlık, geri, düğme, geri. Keşfet, başlık.
Eğer diyorsanız ki ben kanalın içine girmeden takip etmek istiyorum, o zaman da
Düğme. Takip et, düğme.
bu takip et butonunu tıklayarak kanalı takibe alıyorsunuz. Keşfet kısmı da bu şekilde.
Aramalar, mesajlar, tab, durum, tab, bir eğik çizgi beş.
Bir de duruma bakalım son olarak.
yirmi dört saat sonra düğme, oluştur. yirmi dört saat sonra kaybolan fotoğraf ve video paylaşabilirsiniz. Şu anda gösterilecek yeni güncelleme yok.
Evet, böyle bir açıklama var. Çünkü bunu da söylemesinin sebebi şu. Henüz ben duruma dair bir şey paylaşmadım.
Düğme, oluştur.
Bu oluştur, durum yazısı oluşturmaya yarıyor. Yani yazılı gönderi olarak yapmaya yarıyor.
Metin alanı, düzenlenip bip.
Buraya metin alanına istediğinizi yazıyorsunuz ve bu şekilde paylaşabiliyorsunuz değerli arkadaşlar.
Durum yazın, metin alanı, düğme. Çizim yap, kalın, emoji, dön, H, kaldır, geri, düğme, kaldır, düğme.
Bu düğmeyle de paylaşıyorsunuz.
Geri, düğme.
Ben geri diyorum.
Geri. Metin alanı, metin alanı, durum yazın, düğme. Çizim, k, M, dön, E, K, geri, kapat, düğme.
Kapat diyelim.
Bip, gizlilik, düğme, durum, baş, kişi, soluk, düğme, durumun. Durum güncellemesi ekle. Düğme. Durum güncel, durumun.
Durumun dediği yerden ise
Durumun. Kapat, düğme.
kamera seçenekleri açılıyor ve kamera üzerinden fotoğraf, video e, durumunuzda paylaşmaya yarıyor.
Flash, kapalı. Ses yüksekliği, yüzde yüz. I, AirPlay, düğme. Fotoğraf veya video çekin, düğme.
Buradan fotoğraf, video bu düğme yardımıyla çekebiliyorsunuz ya da
Galeri, düğme.
galeri düğmesine tıklayarak galerinizdeki fotoğrafı, videoyu seçip paylaşabiliyorsunuz. İlk başta tabii sizden kamera ve galeri erişim izni isteyecek. Bunları vermek koşuluyla.
Albümler, geri düğmesi.
Galeriye mesela ben geldim.
Son kaydedilen fotoğraf.
İşte buradan mesela bunu seçersem paylaşabileceğim.
Son ka- albüm, albümler, geri düğmesi. Son kaydedilenler, ses kaydı sürüyor.
Fotoğraf. Fotoğraf. Son kaydı. Albüm. Albümler. Geri düğme. Albümler. Albümler. Başlık. Vazgeç. Düğme.
Vazgeç diyorum.
Vazgeç. Kapat. Düğme. AirPlay. Foto. Galeri. Dü- kamerayı döndür. Arka kamera. Düğme.
Bu ise arka ön kamera arasında geçiş yapmaya yarıyor değerli arkadaşlar.
Fotoğraf için dokunun. Video için basılı tutun.
Burada da nasıl çekeceğinizi size söylüyor.
Kamera, galeri, fotoğraf, AirPlay, ses, flash, kapat, düğme. Gizlilik, düğme.
Bir de gizlilik ayarları kısmına bakalım. Burası durum gizliliği ile ilgili çünkü.
Gizli. Geri, düğme, durum gizlilik ayarı, hikayelerimi görüntüleyebilecek kişiler, başlık. Durum gizlilik ayarları, başlık. Hikayelerimi görüntüleyebilecek kişiler, başlık. Kişilerim, tüm kişilerinizle paylaşın.
Evet, bu seçenek seçili ise rehberinizdeki kişilerle paylaşıyorsunuz.
Şunlar hariç kişilerimle paylaş, seçtikleriniz hariç kişilerinizle paylaşın, düğme.
Bu da seçtiğiniz kişiler durumlarınızı göremiyor ama diğer kişiler durumunuzu görmeye devam ediyor.
Sadece seçilen kişiler, sadece seçilen kişilerle paylaş, düğme.
Bunda ise tam tersi işlem, sadece seçtiğiniz kişilerle paylaşabiliyorsunuz durumunuzu.
Gizlilik ayarlarında yaptığınız değişiklikler, halihazırda göndermiş olduğunuz hikayeleri etkilemez.
Evet, böyle bir açıklama var.
Seçilen, durum, tak, bir eğik çizgi, geri, düğme. Geri. Gizlilik, düğme.
Pekala değerli arkadaşlar, benim sizlere bugün bu sekmelerle ilgili anlatabileceklerim bu şekildeydi. Beni buraya kadar izlediyseniz, dinlediyseniz teşekkür ediyorum. Videolarımızı beğeniyorsanız beğen tuşuna basmayı, sorularınızı, görüşlerinizi yorumlar bölümünden yazmayı, faydalı bulduysanız çevrenizde paylaşmayı, kanalımıza hala abone olmadıysanız abone olup bu tarz içerikleri kaçırmamak için bildirimleri açıp tümü olarak işaretlemeyi unutmayın. Serimizin üçüncü ve son videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.